Aysun Hanım, programa hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim Işın Hanım, e, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Bir taşınma süreci geçirdim. O yüzden e, olabildiğince iyiyim diyeyim.
Evet.
<laughs>
Doğru. Güle güle oturun.
Her şey yolunda.
Evet, ne güzel. Peki, e,
Şimdi her şey herkes için e, değişimler senesi bu sene.
öyle mi? Evet.
E, geçen senelerden gelen aslında e, bitiş süreçleri, yeni başlangıçlar.
Evet.
Aslında e, baktığımızda mutlaka sizin de öyle çevrenizde e, işte evlenenler, yeni eve taşınanlar, başka bir şehire taşınanlar, e, doğum yapanlar, yani böyle hayatında marjinal, böyle e, sıra dışı e, yenilikler de devam eden birçok insan vardır zannedersem.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü e, böyle bir süreç içerisindeyiz. E, daha önce e, yapmış olduğumuz, e, işte günlük hayatımızda işte uyguladığımız, yapmış olduğumuz şeyleri e, değiştirmek, dönüştürmek ve e, bu süreçte e, yeni şeylere adapte olmakla ilgili bir e, senedeyiz.
Hı hı. Evet.
E, Kaplan yılındayız.
Evet. Biraz anlatır mısınız Kaplan Yılı'nı?
Kaplan yılındayız. E,
Evet.
dolayısıyla e, ben hemen konuya girdim. <laughs> Kendi e, yeni başlangıçlarımdan dolayı.
Tabii, ne güzel oldu. Evet.
E, Kaplan yılındayız ve e, her sene olduğu gibi e, enerjiler değişiyor. Yani her senenin kendine has bir e, öne çıkan etkisi var. Dolayısıyla e, konumuz da Feng Shui. Feng Shui'de de e, her sene e, uçan yıldızlar dediğimiz sistemde enerjiler değişiyor.
Evet. Evet.
E, biz bu enerjileri element veya yıldız olarak tanımlıyoruz. Bu yıldızlar bazen işte kapımıza geliyor. Mesela güzel bir yıldız geliyor kapımıza.
Evet.
E, bazen sorunlu bir yıldız geliyor. O sene biraz zorlu geçiyor.
Evet.
E, ya da işte dediğim gibi güzel bir yıldız geçiyor. Daha bir bereketli oluyor o sene. E, bunlar hani e, senelik değişimlerle, güncellemelerle bağlantılı aslında.
Hı hı.
E, biz bunları e, sayfalarımızda e, her sene ve her ay e, olabildiğince hani e, herkes faydalansın diye e, paylaşıyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi Feng Shui'de aslında Feng Shui e, çok eski, e, kadim bir bilgi. E, çok kökleri, e, başlangıcı çok çok eski, e, milattan önce yıllara, e, milyon milyon yıllar öncesine dayanıyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Ancak e, işte milattan sonra iki yüzlü yıllarda e, yang evler, yani yaşam alanlarına dönüşmüş. Aslında ilk kurulduğu dönem e, mezar seçimleriyle e, başlamış.
Evet.
Dolayısıyla hani böyle bu kadar kadim bir bilgiyi e, sadece e, dekorasyona e, indirgemek çok doğru bir şey değil haliyle.
Evet. Tabii. Tabii.
E, onun için e, biz aslında bakış alanımızı e, Feng Shui'de e, bereketli mekanları bulup, bereketli yönleri bulup bir mekanın içinde e, o alanları daha çok kullanmak şeklinde aslında öneriyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama işin en pratik şekli e, bu bereketli yönlerde bir takım aktivasyonlar yapmak.
Evet. Nasıl?
E, o da objelerle oluyor.
Evet.
<coughs> Bu sebeple e, obje kullanıyoruz. Ama aslında Feng Shui'nin özünde e, bir mekan bereketliyse, e, işte giriş kapısı bereketliyse, oturduğu, yani ortak kullandığın alanlarda bereket yıldızları varsa, e, o zaman orada e, finansal anlamda e, güzel e, seneler geçirirsiniz.
Evet. Hı hı.
Bunun tam tersi de e, mücadele e, ile geçer.
Evet. Hı hı.
Ama işte bu senelik yıldızlarda, güncellemelerde biraz dengeleme yaparsak eğer mekanlarımızda e, en azından orta noktayı buluruz diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden tabii bazı önerilerim olacak. E, bunun için e, Işın Hanımcığım, herkesin işte bütün evi bir bütün olarak görmesi gerekiyor.
Evet.
Yani evi, e, her odayı sekiz parçaya bölmüyoruz. Bu e, Feng Shui e, kültürü e, uzak doğudan gelmemiş Türkiye'ye, batıdan gelmiş.
Evet.
E, batıdan gelen Feng Shui'de de Bagua sistemi denilen bir sistem üzerinden çalışılıyor. E, evi sekiz parçaya bölüyorlar, sabit yönler ve bu şekilde çalışma yapıyorlar. Her odayı da sekiz parçaya bölüyorlar.
Evet.
Halbuki bu klasik Feng Shui uygulamasında evi bir bütün olarak düşünüyoruz ve işte yatak odanız atıyorum e, kuzeydoğuya geliyorsa e, o, o yönden etki alıyordur.
Hı hı. Evet.
Yani o, o odayı yine sekiz parçaya bölüp çalışmıyoruz. Klasik Feng Shui'de böyle yapmıyoruz.
Evet. Hı hı.
O yüzden evi bir bütün olarak düşünüp evin ilk önce orta noktasını bulunması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bu sene sıkıntı orta noktada.
Evet.
Ee, evlerin orta noktalarına e, metal kullanmak gerekiyor. Metal bir şey, yani genelde klasik e, kullanım şekli e, genel e, olarak e, çan, metal çan asılır. Ama illa da metal çan bulamazsanız bizim bir başka tekniğimiz daha var. E, su içerisine, böyle bir kase içerisine su koyuyorsunuz.
E, suyun içine de biraz tuz koyuyorsunuz. Bu o, turşu kurulan hani kaya tuzlarından.
Evet. Evet.
E, bu şekilde e, bir de altı tane para koyuyorsunuz. Metal para.
Evet.
Türk parası da olabilir.
Evet.
E, bu şekilde bir uygulamayla merkezdeki ağır yoğun toprak etkisini azaltmış oluyoruz.
Hı hı.
E, öncelikle çan asılabiliyorsa, e, asılamıyorsa oraya böyle bir kase içinde tuzlu su mutlaka koysunlar.
Hı hı.
E, çünkü e, küçük bir alanda olsa e, merkez alanı e, önemli.
Hı hı.
Yani oradan bütün dağılım oluyor.
Evet.
Bütün yıldızlar oradan e, hareket ediyor.
Evet.
E, onun dışında ben ilk önce nerelerde önlem almak gerektiğini söyleyeyim.
Ee, bu tuzlu suyla ilgili bir şey sorabilir miyim? Bunu ne sıklıkla değiştireceğiz?
Tabii. Şimdi bu tuzlu suyu e, koyduğunuzda e, bu kabarmaya başlıyor.
Evet. Evet.
E, ve bir e, bütün böyle e, koyduğunuz cam ya da işte neyin içine koyduysanız tepesine kadar bembeyaz olup kabarıyor.
Evet. Evet. Evet.
Öyle olduğunda bunu tekrar yıkayıp yenilemeniz gerekiyor.
Evet.
Çünkü o oradaki e, mesela aynı işlemi iyi enerjili bir yere koyun, o tuzlu su kabarmıyor.
Evet.
Ya da çok uzun bir sürede e, öyle bir beyaz hal alıyor.
Evet.
Onun için hani orada kötü bir enerjiyi, negatif enerjiyi, daha doğrusu ağır, hani böyle evlerin içinde bazen girersiniz, hani statik enerji deriz biz, böyle durgun, ağır, hani size böyle nefes aldırmaz.
Evet. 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 Evet.
O tarz e, olumsuz etkiyi azaltıyor, içine çekiyor. Ve dolayısıyla tuz kabarıyor, onu temizlemek lazım. İşte bazen on beş günde bir, bazen işte bir ayda bir.
Evet. Evet.
Yani onun kabarma e, süresine göre.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Bu, bu işlemi yapmamız gereken, yine bu tuzlu su işlemini yapmamız gereken e, bir diğer yön ise güneybatı yönü.
Evet.
Oradan da hastalık enerjisi geliyor. Hastalık yıldızı. Şimdi bakıyorsunuz evinizde nereye denk geliyor?
Güneybatı. Evet, ona bakıyorum gözüm. Evet. Evet.
<laughs> Güneybatı yönünde e, yine metal, mesela orası eğer bir yatak odası ise, e, eğer başka alternatif oda varsa orada yatılmasını tabii ki tavsiye ederim.
Evet. Evet.
Ama o odada yatıl, o başka bir alternatif yok ve o oda kullanılmak zorundaysa mesela yatak odasında e, böyle siyah çarşaf, siyah nevresim ya da beyaz, yani su ve metalin renkleri kullanılmalı.
Evet.
E, siyah, beyaz, e, gri bu renklerde ya da metal elementinin kendisini. Eğer orası bir oturma odası, ailecek kullanılan bir alansa E, o zaman e, hani alternatif başka bir oda kullanılabilirse çok daha e, uygun olur.
Evet.
Kullanmıyorsanız da e, iki yıldızı e, çok ışık alan bir oda haline getirirseniz odayı, çok güzel güneş alan, ışığı içeriye alabilirseniz, e, onun haricinde de bu tuzlu su uygulamasını yaparsanız, bir de kırmızı renkte bir şey kullanmazsanız.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani e, bu hem merkezde hem de güneybatı yönünde bu sene pek kırmızı rengi tercih etmemek gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Ee, yani bir de bakın, yani mesela herkes e, o odada e, güneybatı yönüne denk düşen odada e, sürekli işte yatıyorlarsa, uyuyorlarsa bir takım sağlık problemleri, yani bu böyle büyük bir hastalık da olmayabilir. E, ama e, mesela ben benim daha önceki kaldığım evde orada e, yatak odama denk düştü.
Evet.
E, oradaki enerji e, daha çok böyle eklemlerle ilgili bir enerjiydi.
Evet.
Her sabah her yanımız ağrır şekilde kalkıyorduk.
Evet.
Yani hastalık derken illa böyle çok ağır hastalıklara sebep olmayabilir ama böyle vücudunuz yorgun, halsiz, e, hareketsiz, yani böyle ağrı hissedebilirsiniz.
Evet.
Bu tip şeyler yaşanabilir.
Hı hı.
Ama mümkünce e, güzel havalandırılması ve e, kırmızı renkten uzak tutulması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
E, bir de tartışma enerjisi var. O da doğudan geliyor.
Evet.
<laughs> Tartışma enerjisi aslında bazılarında da gerekir. Yani çok sessiz, sakin bir insansa o kadar da dert etmesin tartışma enerjisinin yönünü.
Tabii.
Doğu yönünde e, bu sefer kırmızı kullanıyoruz.
Hı.
Yani o tartışma enerjisini biraz azaltmak için kırmızı renkte bir obje.
Evet.
Yani bu da evi yeniden dekore etmek anlamında değil. Oraya kırmızı renkle bir e, dosya bile koysanız, ne bileyim bir vazo bile koysanız, yani bir kırmızıyı orada canlandırmanız yetiyor.
Evet. Tabii. Evet. Hı hı. Evet.
Ee, onun dışında bir de e, insan ilişkileriyle ilgili e, bir e, enerji var.
Evet.
E, bir de böyle dedikoduyu arttıran böyle skandallar, insanların hani toplum içindeki konumunuza zedeleyebilecek e, durumlara sizi e, itebilen veya işte en kötü ihtimalle insan ilişkilerinizi zayıflatan, o da batı yönünde.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Yani doğu ve batı yönlerini biraz dengelemek gerekiyor.
Hı hı.
E, batı yönündeki metal enerjisini de zayıflatmak için yine siyah veya durgun su kullanıyoruz. Suyun enerjisi, çünkü biliyorsunuz metal, e, e, su metali zayıflatan bir etkisi var.
Evet. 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 Hı hı.
Paslandırır, zayıflatır enerjisini. Dolayısıyla oraya durgun bir su koymak, dekoratif de olabilir.
Hı hı.
İçine böyle e, nazar boncukları olur.
Çiçek, bambu, değil mi? Bambu da koyabiliriz.
Bambu da olur. Bambu, bitkiler, yani su ve ağaç elementleri kullanılıyor metale.
Evet. Evet. Evet.
Bambu da çok güzel bir e, şey olur, önlem olur.
Evet. Hı
E, biz bambuyu üç adet kullanıyoruz.
hı.
E, ağacın bir, biraz önceki bu tartışma yıldızı olan üç yıldızının sayısı ağaç elementinden geliyor.
Evet.
Bu üç tane bambuyu e, batı ve kuzeybatı yönlerine kullanabilirler.
Evet. Hı hı.
Çünkü kuzeybatı yönünde de e, bazı hukuksal problemleriniz varsa o yönü güzel dengelemeniz gerekiyor.
Hı hı.
E, kuzeybatı yönünde. E, şimdi orada aslında evin reisiyle ilgili, evin e, otoriteyi temsil eden e, bir e, kişiyi temsil ediyor.
Evet.
Kuzey batı. E, burası da metal.
Hı hı.
Dolayısıyla bambuyu buraya da koyabilirsiniz.
Hı.
Eğer hukuksal problemler yaşıyorsanız kuzeybatı yönünüzü mutlaka e, önlenmelisiniz. Hatta tavsiyem e, benim her ay e, Instagram sayfamdan paylaştığım yerde aylık altı, yani aylık hukuksal sorunlar da hangi yönden etkili?
Evet.
Hani buraları güzel dengelemek lazım eğer hukuksal sorun yaşanıyorsa.
Evet. Hı hı.
Ee, onun dışında siyah renk kullanılabilir.
Evet.
Yani batı ve kuzeybatı yönlerinde.
Hı hı.
Ee, yine su kullanılabilir. Durgun halde yalnız, hareketli su değil. Yani su çeşmesi e, şeklinde kullanılmıyor, aktif etmiyoruz.
Evet. Evet.
E, dengeleme yaparken daha durgun, sakin bir su kullanıyoruz. Hareket etmeyen, yani çalışmayan, motorla çalışmaması lazım.
Evet. Hı hı.
E, bu yönleri kontrol ettiğimizde aslında şöyle söyleyebilirim. iki bin yirmi iki Kaplan Yılı
Evet.
e, kuzey ve güneye bakan evleri çok destekliyor.
Hı hı.
E, ön cephesi veya arka cephesi fark etmez. Bir taraf kuzey olacak, bir taraf güney olacak.
Hı hı.
E, bu yönlerden çok güzel, bereketli yıldızlar geliyor. E, ve gelecek bereketiyle ilgili, yani bu evlerde e, şu anda başlatılan işlerin gelecekte de artarak çoğalması, büyümesi mümkün.
Hı hı.
E, güney ve kuzey yönleri.
Evet.
E, bir de kuzeydoğu yönü var. Bu üç yön, yani e, kuzeydoğu, kuzey ve güney.
Hı hı.
E, bu üç yön çok güzel, bereketli e, ve finansal anlamda gerek, yatak odalarında ise e, rahat uyuma, sıhhatli olma, e, sağlığının güçlü olması, insan ilişkilerinin iyi olması anlamında destek veren enerjiler.
Hı hı.
E, şimdi tabii ki e, güzel enerjiyi aktive ediyoruz.
Evet.
Yalnız yatak odanıza denk düşüyorsa, mesela güney yönünde dokuz var.
Hı.
E, bunu işte ateş elementi bu, dokuz yıldızı.
Evet. Evet.
Bunu işte ateşle hareket ettiriyoruz. Mum yakabilirsiniz. Ondan sonra e, bu buhurdanlıklar kullanabilirsiniz. Tütsü yakabilirsiniz.
Evet.
Onun dışında kırmızı renkte dekoratif şeyler kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Güzel kokular oradan yayabilirsiniz. Veya bitkiler. Yani mesela e, bir e, batı ve kuzeybatıda e, zayıflatmak için kullandığımız çiçekleri, bambuları güney yönünde güçlendirmek için kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Ama e, aynı zamanda su çeşmesini, hareketli e, şeyleri, hareketli objeleri, yani işte hani böyle pille çalışan, sürekli hareket eden oyuncaklar vardır.
Evet. Ha, evet. Şelaleler var. Evet.
Kediler vesaireler.
Evet.
İşte bunları güneyde, kuzeyde ve kuzeydoğuda kullanabilirsiniz. Tek bir şartla bunu mutlaka göz ardı etmemeniz lazım. Eğer bu yönlerden herhangi birisi yatak odanıza denk düşüyorsa, yatak odası e, Feng Shui'de yin alandır.
Evet. Evet.
Yani dinlenmemizi sağlayan, e, yin alanda e, yang şekilde, yani aktif, hareketli e, objeler, televizyon, işte su çeşmesi, ne bileyim bunun gibi şeyler kullanamayız.
Evet. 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 Hı hı.
Bizim e, dinlenebilmemiz için odanın karanlık ve e, sakin olması, sessiz olması gerekir.
Evet.
E, güney, kuzey, kuzeydoğu bu üç yönden herhangi biri yatak odalarına düşüyorsa oralarda sadece uyumaları bile güzel enerjiyle kavuşmaları ve bu enerjiden yararlanmaları açısından olumludur.
Evet. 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 Peki örneğin yatak, pardon.
Onun dışında hı,
Örneğin yatak odasında şelale ya da su şeklinde kağıt var. Duvar kağıdı. Bu da etkiler mi?
e, yani o, o yani konu olarak bir tema olarak tercih etmediğimiz bir şey ama tabii ki canlı olmadığı için olabilir.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani e, hareket gerçekten aktif olan, gerçekten mesela biz yatak odalarını mümkün mertebe karanlık tutulmasını ta- tavsiye ediyoruz.
Evet.
Orada yin enerjinin yani güzelce havalandırılması lazım.
Evet.
Ee, ondan sonra e, işte hatta mümkünse hani bu e, serotonin hormonunun çalışması için karanlık gerekiyor, siz de e, bildiğiniz gibi.
Evet. Evet.
Yani karanlık olması gerekiyor.
Hı
E, bu şöyle bir şey, yani hayatımızda yin enerji ve yang enerji e, eşit şekilde dengede olması lazım.
hı.
E, öbür türlü sürekli aktif olmak gibi bir şey. Yani mesela hiç gece uyumuyorsunuz, bütün gün aktifsiniz, bütün gün çalışıyorsunuz. Böyle bir şey mümkün değil.
Evet.
Yaşam alanlarımızda da yin bölgeler var ki burası bizim yatak odamız.
Evet.
Yin alanlarda e, çok fazla ışık gerekmiyor.
Hı hı.
Oralar daha sakin tutulması gerekiyor. E, Ama yang dediğimiz mesela kapı girişi, yani giriş, evimizin giriş alanı, salonumuz, mutfağımız, belki çalışma odamız, buraların daha yang enerjiyi e, aktifleştirdiği için, çünkü burada biz çalışıyoruz, efor harcıyoruz, bütün aile bir arada toplanıyoruz, orada e, işte e, yemek yiyoruz, ne bileyim hareket halindeyiz.
Evet. Evet. Hı hı.
Oraları da canlandırmak gerekiyor.
Hı hı.
E, ve ışık da en güzel canlandırıcı, yani evlerin güzel ışık alması çok önemli bu anlamda.
Evet. Evet.
E, Kuzeydoğu yönünde günümüz bereketi var. E, fakat bu işte iki sene kaldı. Yön artık e, sekiz yıldızı zayıflayacak.
Evet.
E, onun için hani bu senelerde yine güneyi e, ve kuzeyi de aktifleştirmek, bu biraz önce bahsettiğim e, gibi hareketli objeler, bizzat kendinizin kullanılması çok önemli.
Evet.
Yani diyelim ki oraya bir oturma köşesi yapabilirsiniz eğer e, salonunuza denk geliyorsa. Yani ufak tefek değişikliklerle senenin enerjisine uygun bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz kendinize. Eğer e, çok da yer değiştiremiyorsanız, çok şeyi fazla e, hareket ettiremiyorsanız da biraz önce bahsettiğim ufak değişikliklerle, e, zayıflatıcı önlemlerle e, denge kurabiliriz.
Evet. Hı hı.
Yani yapabileceğimiz şey bu senelik yıldızlarda.
Evet.
E, yani şöyle söyleyeyim son olarak, e, şimdi evin, yani herkesin mesela bir doğum e, şeyi var, tarihi var ve o bizim bir e, astrolojik haritamızı oluşturuyor.
Evet. Evet. Evet.
E, bunun gibi evlerinde inşa tarihlerinden e, çıkarttığımız bir harita var.
Evet.
Bu sabit harita.
Evet.
Aslında bu haritaya göre evlerin e, Feng Shui analizi yapılıyor ve işte gerek duvar boyası, gerek işte e, bütün dekorasyon malzemeleri, koltuklar, perdeler, işte onların renkleri, malzemeleri e, genel natal haritaya göre yapılıyor.
Evet.
E, bugün benim anlattığım konu senelik değişim. Onun için büyük e, mobilya değişimleri yapmıyoruz.
Evet.
Ufak tefek malzemelerle e, değiştiriyoruz.
Evet.
Ama bu mesela bu enerji bir sene boyunca etkili.
Evet.
Dolayısıyla e, eğer güzel bir yere de gelmişse neden onu içeriye almayalım? Neden onu daha çok arttırmayalım? Yani, yani hazır hani böyle su akarken testiyi doldurmak gerekiyor.
Evet. Evet.
Güzel bir yere e, gelmiştir herkes için e, umarım.
Evet. Evet.
E, Bu şekilde bir dengeleme yaptıklarında evlerinde daha enerji akışının daha güzel olduğunu ve onu siz iç huzur olarak hissedeceksiniz zaten.
Evet. Evet.
Kesinlikle yaşam e, alanımızdaki yaptığımız değişiklikler e, bizim ruh sağlığımızı ve e, motivasyonumuzu çok etkiliyor çünkü.
Evet. Tabii, evet. Çok güzel. Evet, çok güzel konulara değindiniz. Evet.
Evet, teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun, değerli bilgilerdi.
E, sorularınız, evet, tamam. Sorularınız var mı diyecektim.
Her şeyi o kadar güzel anlattınız ki konuşmama bile gerek kalmadı.
Tamam. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Başka konularda görüşmek üzere inşallah.
Tabii ki çok sevinirim. Sevgilerimle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.